Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, kanalıma ve ilk videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün kanalın açılışının ilk günü ve ilk akşamı. Ee, buna özel bugün yaptıklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün yani çok fazla bir şey yapamadım. Kimya, biyoloji ve matematik çalışabildim. Ee, diğerlerine pek vakit kalmadı. Yani e, diğerleri dedim de kimya kaldı. Şey e, pardon fizik kaldı ama onu da zaten zamanında yaptığımız için gerek kalmadı. Aynen burası. Arkadaşlar burayı kontrol etmeyi unutmuşum. Buraya bakmayın, buraya takılmayın. Unutmuşum burayı. Bugün e, solunum sistemine giriş yaptım bayağı. üç tane test çözdüm. Buradan alım pekiştirme testi üçe kadar bitirdim. üçte dahil. Bu aralığı bitirdim apotemi sistemlerden. Bunu bir atalım. Sonra bize e, hocamız T Y T Kimya denemesi aldırdı. E, her hafta çözdürüyor. onuncu denemede kalmıştık bu hafta. onuncu denemenin başını açayım. dokuzuncu deneme çok zordu bu ya. Vallahi bunda unuttuğum için buraları yapamadım. Gerisi falan yapılı da. Gerisi yapılı da. T Y T Kimyayı biraz unuttuğumuz için hoca hani şey bakımından hani hatırlarsınız diye şey verdi. onuncu denemeyi fullledim bu arada. Yani çok büyük bir başarı bence. Hep bildiğim yerden geldi. Sonra on birinci denemeyi çözdüm. on birinci denemede iki boş geldi. Bu iki denemeyi çözdüm sadece. Yarın da üç deneme çözeceğim. Haftalık beş deneme çözüyoruz. Yarın bir Mayıs tatil. Ondan dolayı yarın üç tane, bu akşam da iki tane. Kimya netlerim çok düşük gelmişti. Ben de enerjiyi bitirdim her şey, e, Sinan İhtiyaroğlu'ndan. Ondan sonra kimyasal tepkimelerde enerjide buradan e, kaç test attım? Buradan pardon bir dakika. Çok, e, bir dakika. Çok şey geldik. Ha burası burası. E, buradan bir buçuk sayfa geldim. E, çünkü hesapladım. Hani burada yüz yetmiş yediye kadar yüz altmış altıdan. E, yedi sayfa varsa üçünü şimdi yaparım, dördünü de yarın yaparım diye paylaştırdım bir akşama. Çünkü bundan da bitirdim, ondan dolayı paylaştırdım. üç sayfasını burada yaptım, burayı, burayı ve, e, burayı yaptım. Bunu kontrol etmedim test bitmediği için. Yarın kontrol edeceğim burayı bitirdiğimde. Sonra buradan da çok geldik yine.
Evet, şu üç testi burayı ee, ve burayı iki testi bitirdim burada da. Ee, enerji konusunda. En son matematik kaldı. Matematikten de eşitsizlikleri ilerlettim. Bu kitabı yeni aldım. Eşitsizlik tarafına geçtiğimiz için. Buradan bir test eşitsizlik çözdüm. on altı soru. Bir de ee, burayı çözdüm. Bu kadar. Yarın da inşallah daha fazla çözeceğiz. Ee, bir de şey, şu biyoloji notları falan var. Burada da kimya var. Sinan İhtiyaroğlu'nun kimya notları var. Yazarak çalıştım. Enerjiyi bitirdim bugün bu arada. Enerji ünitesini bitirdim kimyadan. Bir de biyolojide e, solunumun taşınmasını tekrar ettim. Kılcallarda gerçekleşenleri falan feşmen. Bugünlük bu kadardı. İnşallah hep beraber mutlu sona ulaşacağız. Herkese sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Herkese iyi dersler diliyorum. Başarılı, güzel seneler geçirmenizi diliyorum. İyi akşamlar.